<coughs> Green.
<coughs>
Green. Mevsimde...
<coughs>
Tamam abartma Green sen de ya. Green mevsim değişikliği bize hiç yaramadı valla. Dedim sana bol bol C vitamini ye diye.
Mine, Mine benim hiçbir şeyim yok. Şimdi burada dans edeceğim senin için bak. Bak görüyor musun? Hiçbir şeyim yok bak. Hiçbir şeyim yok kardeşim benim.
Vah vah abim hep güçlü olduğunu göstermek için böyle enerjisini falan tüketiyor.
Hepsi kafada bitiyor.
Yazık ya.
Ay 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 yer yerim ağrıyor. Mine her şey kafanda bitiyor kardeşim. Kendine söylersen ben hasta değilim dersen hasta değilsindir aslında. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ben hasta değilim. Tamam Green, hasta değilim, hastalığım geçti.
O zaman arkadaşlar videoya her like atan ve her abone olan kişi hastalığı olmasın. Hiç hastalık onu kapamasın kardeşim.
Olmasın. Hadi o zaman iyileştiğimize göre gidelim buradan, gel.
Bence iyileştik ya Mine. Bizi burada zorla tutuyorlar baksana. Delirmiş bu adamlar.
Green bu ne?
Mine!
O şeymiş ya. Fazla merak iyi değilmiş ya.
Galiba, galiba tehlikeli bir şeymiş ya Mine sanki. <chuckles> Neyse kapıyı açtık o zaman.
<laughs> Sen açtın mı? Hadi gel.
Hadi gidelim.
Checkpoint.
Buralar basit zaten ha Mine. Buralara geçebilmen lazım zaten.
Gün geçmiyor ki bir yerlerden kaçmayalım arkadaşlar.
Aynen ya biz kaçağız.
Neyse. Siz abone olup like atıp yorum yapın.
Yorumlara da kendinden kaçak yazın arkadaşlar.
Kendinden kaçak. Yarim keskin bıçak aman aman.
Ve geçtim Mineciğim.
O ne ya? Dışarıda kar falan var. Ne kadar soğuk hava ya. Üf. Şuraya bak.
Dışarıda karlar var. Aldırmıyor. Nasıl ya?
Green yeter artık şarkı söyleme.
Aha.
Bu neymiş ya?
Aa bu ne yine? Röntgen cihazına mı girdik? Ne yaptık?
Aa evet, röntgen cihazı galiba.
Yanlışlıkla yanlışlıkla röntgen cihazına gelmişiz arkadaşlar. Şuraya bak. İskelet falan.
Checkpoint aldık değil mi? Ne diyor? Looks like we made it to X-ray room. Aa, peki buradan koşsam gider miyim? Gidemem. Ha, gidemezmişim.
Mine buradayım.
Green ben tek tek geliyorum. Ay düşeceğim sandım.
Bu kemiklere mi basacakmışız? Ay aman kırılacak şimdi. Eklemin tam ortasına bastım.
Of. Green eğer yeterince kalsiyum almışsa bu kemiğe hiçbir şey olmaz.
Ha, arkadaşlar yeterince kalsiyum olmak için süt içebilirsiniz siz de.
Ay. <laughs>
<chuckles>
Evet, süt, yumurta. Göçtüm valla. Helal bana. Parkur yeteneklerim gelişiyor.
Vallahi helal olsun. Helal olsun. Mine burası çok parlıyor, gözünü alabilir. Dikkat et.
Harbiden bu ne böyle?
Gözlerim yamuştu yumuştu.
Ay. <laughs> Yamuş yumuş oldu.
Oy. Bu röntgen cihazına girecek bir şey oluyor mu acaba? Kim yeşil? Hiçbir şey olmuyor.
Sadece ışık galiba.
Kandırıkçı bir ışık var ya Mine.
Bakayım aşağıda da hiçbir şey yok.
Bunlar ne acaba ya? Acaba nereye gidiyoruz? Bir sonraki durağımız ne? Morga falan mı gidiyoruz? Bu ne Mine ya? Allah.
Hayır Green, tövbe tövbe. Çok merak ettim. <gasps> O şu odası. Git çık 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 çık. Ben gidiyorum.
Ne?
Ya o Mine arkadaşlar geri dönüyor. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Korkak Mine yazsanıza yorumlara. <chuckles> Ben aşı olacağım. Sıkıntı yok.
Çok korkunç. Bir de bu ne aşısı böyle ya? Aa, meyve suyu gibi.
Mine bu
Aa, ben burada kaldım.
Intropectus Intropectus Jubectus bu Mine.
<laughs> Burada kaldım Green.
Mine sen <chuckles> şırıngaya basıyorsun direkt.
Ay.
Olamaz.
Çok tuhaf. Gerici. Ha, ha.
Olamaz.
Sana da katıldım.
Bu ne? Aşağı atlayacağız büyük ihtimalle.
Bakayım sorayım. Aa, okey. Aşağıya inecekmişiz sadece. Green, ben İngilizce biliyorum ya.
Okay, let's go.
Wow, yeah.
Woohoo!
Checkpoint, checkpoint, checkpoint. Hemen gördüm. Yes. Ne diyor?
Helal olsun be. Ne diyecek? Kemiklerin üstünden gidiyorsun diyordur.
Burada.
Dev kemikler mi var diyor.
Green, neredesin?
Aynen. Uyluk kemiği bu bunlar. Uyluk kemiği bunlar.
Uyluk mu? <laughs> Green, kemiğin içine giriyorum lan oynarken.
Aha. Bu ne? Kıkırdak mı bu? Ne bu?
Köpeklerin yediği kemiklerden bence.
Aynen köpek kemiği. Köpek kemiği ne ya?
Bu ne Green? <laughs> Köpek kemiği değil.
Bir şey değil orası işte.
Köpeklerin yediği kemikler var ya böyle ödül mamaları.
He. Tamam işte köpek kemiği.
Hı hı.
Bu sarı saçlı adam da her yerde var ya. Ne diyor ya? Gideceğiz galiba buradan.
Diyor ki bu seni hızlı koşturtuyor. <laughs>
Wow, ne? Hız aşısı, hız aşısı bu.
Oh! Çok fazla uzattırıyormuş. Bu ne böyle?
Aman.
<laughs> Ya ben de düştü, düştü de düştü.
Mine sakın aşağıya düşme. Aşağıda garip garip şeyler var.
Aa, ben de düştüm. Uf, bir daha deniyoruz.
Sakın bir daha düşme. Garip garip şeyler oluyor aşağıda.
<laughs> Sen önden git.
Ya bu ne? Kahverengi kahverengi bloklar koymuşlar. Bunlar neyden yapmışlar acaba bunları?
Düşünmek istemiyorum aslında. Her şey olabilir.
Tane tane Mine tane tane.
Ay.
Ay yavaşladık gene ya.
Bu da çok yavaşmış ya. Bu ne? Bu ne böyle? Önce ben çıkacağım. Önce ben çıkacağım. Önce ben çıkacağım.
Elevator, elevator. Gel gel beraber gel.
<laughs>
Aha.
Green.
Ben gittim Mine.
Nasıl gittin?
Bilmiyorum. Aha. Buraya girilmez diyor. Ben girdim buraya.
Wow.
Aa, demek oradan buraya geldik ha.
Nereden nereye geldik he? Bu ne?
Vallahi helal olsun. İki adım yolu aşağıdan uzattık uzattık geldik.
Hız aşısı sandım. Aa evet, burası orası. Az önce karşıya geçemediğimiz yer. Ha.
Galiba bu kapıdan çıkacağız.
Oy, bu ne?
Aha. Hayır. Hastayı bırakın oğlum. Lan bırakın hastayı. Lan ne yapıyorsunuz adama?
<gasps>
Aha. Ay Mine, Mine adamın ağzına girdim.
Ağzına mı girdin? Bakayım.
Ağzına girdim Mine.
O! Bu ne?
Diyor Mine. Dedi beni yuttu.
Çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum.
Dişlerini sıkmış baksana bizi yuttuktan sonra.
Aman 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 bu ipler ne ya?
Bu ne?
Salya mı bunlar? Ay. Bu küçük dil Mine.
Aa! Green! Ne oluyor?
Hayır küçük dilini yutmuş adam. Ay.
Green öldü.
Oh.
<laughs> Çok garip.
Yeşil suya düşürdü direkt beni.
Beni de.
Mide suyu. Bak küçük dile böyle vuruyorsun ding yapıyor böyle.
Hadi aynı anda. Hadi aynı anda.
Dong.
Yavaş yavaş.
Ay gidiyorum. Bombalama bombalama.
Yavaş yavaş yavaş. Ha, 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 dur.
Aha geçtim.
Ben de geçtim.
Geçtim Mine.
<laughs>
Mideye girdim ha.
Mide mi burası?
Ya gene birinin midesinden gidiyoruz ya.
Ay bu ne midesizlik kardeşim.
Arkadaşlar bu ne?
Midelere giriyoruz falan filan yapıyoruz.
Kardeşim bu ne? Bu mide rahatsızlığı geçirmiş galiba. Kırmızı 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 bir şeyler var burada.
Basmamamız mı gerekiyor? He. Evet.
Bunlara basmayacağız mı?
Öyleymiş Green.
Deneyimlemiş oldun ha Mine. Teşekkür ederim.
<laughs>
Bu kalp mi ne bu? Kalbi ortaya mı koymuşlar?
Aa, kalp olabilir ama böyle kalp mi olur?
Aa bu galiba kalp. Vallahi bilmiyorum Mine.
Yuvarlak. Senin kalbin yuvarlak mı mesela?
Senin kalbini almış taştan.
Yoksa bu Roblox kalbi mi Green?
Mine bu Roblox kafası kalbi.
Kana düştüm.
Kafalı kalp bu.
Kana düştüm az önce.
Bu kan mı?
Evet.
Pis kan mı? Arıtılmamış kan mı? Ay.
Ay sonunda düştüm.
Olamaz ya. Olamaz ya. Aha bu ne?
Ay. Şu ne? Bu ne? O, aa çok güzel.
Bu nasıl bir kemik ya? Tam köpek kemiği işte bak.
Ben koşa koşa gidiyorum buradan. Çok kolay.
Aha. Nereye geldik be? Aa yol seçeceğiz.
Pick a path. Of ben de burayı seçiyorum. Aa!
<chuckles> Ben doğru seçtim.
<laughs> Hangisiymiş?
Olamaz.
Bu muymuş?
Sağdaki, soldaki, sağdaki, soldaki,
Ay. Sağ. Sol neresi? Burası. Ortadaki.
gene soldaki. Ama şimdi sana göre şimdi sağ solun belli olmuyor ya senin. Bilmiyorum ben sana tarif edemem.
Acaba diğer kız geçti mi? O da düşmüş. <laughs>
Hayır. Burada da mı yol seçiyoruz?
Aa, geçmiş. Aa.
Bu ne bu?
Ay.
Ne yapıyoruz yine burada? Kaburga kemiklerinin üstünden mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz bu?
Ha, evet.
Olamaz ya.
<laughs> Aa, ben de düştüm.
Çok parlıyor Mine burası. Gözüm çok aldı ya. Bu ne?
Benim de ya gerçekten sırf bu yüzden bile olabilir. Yoksa ben kötü değilim. Ben bayağı
Bu adam ne içmiş ya? Bir şeyler içmiş. İksir içmiş. Bir şey içmiş ha.
Green X-Ray'de ay sonunda öldüm.
Helal be.
Ay, sonunda bu ne kadar zor bir yolmuş ya. Gıcık oldum valla.
Buradan nereden gideceğiz şimdi?
Merdiven galiba bu.
Aynen öyle. Helal olsun ha. Bu ne ya? Bu atan şeyden bir sürü var Mine burada bak.
Yeah.
Yukarıda bir şey daha atıyor böyle.
İşte bu kalp Green.
Kaç tane kalbi var bu adamın?
<laughs> Diğeri bence kalp değildi. Safra kesesiydi.
Değmeyecek miyiz buna?
Burada garip garip şeyler gidiyor Mine, dikkat et. Teker teker tane tane geç.
Ay. <laughs>
Ay ikimiz de var ya berbatız ha Mine.
Green, yapabildiğimiz en iyi şey ne biliyor musun?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapamamamız.
<chuckles> O da bir yetenek ya, olsun.
Ve asla koordine olamamamız.
Olamamamamız. Hadi gidelim olamamamız.
Oy, ne oluyor be? Bir anda hızlandım.
Ya bu ne ya? Çok gerçekten. Çok kötüyüz Mine.
<laughs> Her şey bir anda oldu Green, anlatamam.
Engellerden aşlamamız lazım, aşlamamız.
He, o engel miymiş?
Engellerden atlamamız lazım Mineciğim.
Ay Green, bu ne çok hızlı böyle.
Ay ay Mine.
Bu ne? Green, o ses senden mi çıktı?
Mine galiba berbat bir şey olarak çıktın.
Aa, benden çıktı.
Hayır hayır. Benden çıktı.
Ya Green ya, ben yeni duş almıştım videodan önce ya. Of.
Yapacak bir şey. Ay gel kanalizasyona gir bari.
Yıkanalım diyecektim. Burada su yokmuş. Ben de su var sandım.
Mine iç iç biraz su iç şuradan.
<laughs> Sen iç. <laughs>
Ay. Ya nereye geldik gene, bir kanalizasyondayız arkadaşlar ya.
Ya. Aa, burası çok tanıdık geliyor.
Evet ya, burası bir yerin kanalizasyonuna benziyor, öyle söyleyeyim sana.
Ben de sabah söyleyeyim sana. <laughs>
Öyle söyleyeyim derken yani öğlen değil, öyle yani öyle.
Green, sana yemek söyleyeyim mi?
Öyle değil. Bana yemek acıktım ya Mine aslında birazcık, biliyor musun?
Söyleyeyim mi?
Söyle gelsin ya, ne söyleyeceksin?
Yemek söyledim.
Ha öyle mi?
Green, biz galiba çıktık bu arada. Ben öyle espri mespri yaparken.
Mine galiba hastaneden kaçtık ya.
<laughs> Bir anda çıkmış olduk Green.
Espri <chuckles> kaçmışız ya Mine. Aa, helal olsun abi bize.
Aha, yine diskolara geldik. Yine bitirdik.
Disco, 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 disco,
Yine başarıyla kaçamadığımız hiçbir yer yok. Ay kafam sıkıştı.
disco, disco.
Ay.
Mine hadi gidelim ya.
Arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Vay. Arkadaşlar sağdaki ve soldaki iki videoyu tıklamayı unutmayın. Yorum da yapın, like de atın. Sizi çok seviyoruz.
Güle güle.
Green, sen de seviyor musun?
Ben çok seviyorum. Ben senden daha çok.
<laughs> Hayır, en çok ben.
Hayır.
Hayır, en çok ben.